Ben geçeyim hemen.
Tamam.
Sarıl kızım.
Pardon.
Şimdi pazar günü bir seçime gidiyoruz. Bu seçim ikinci tura kalan ve aradaki farkın, yani Millet İttifakı bileşenlerinin Sayın Kılıçdaroğlu için ikna etmesi gereken seçmen sayısı 2,5 milyon. Yani büyük bir rakam değil. Sandığa gitmemiş insanların bir bölümünü ikna edeceğiz. Gençler, halalarınız, teyzeleriniz, amcalarınız, dayılarınız, yengeleriniz, enişteleriniz, babaanneleriniz, anneanneleriniz, dedelerinizi ikna edeceksiniz. Her şeyi ortaya koyacaksınız ve Kemal Bey'e oy isteyeceksiniz. Hep bir toplu 2,5 milyon. Ve bu bir referandum gibi olacak. 0-0 başlanıyor ve pazar günü bu seçimi alacağız. Çünkü bakın, mesele Sayın Erdoğan meselesi değil. Mesele gerçekten bu sistem meselesi. 82 puan almış oğlun ya da kızın bu sistem sebebiyle mülakatta elenip komşunun 54 puan almış oğlu veya kızı atanıyorsa burada bir problem var demektir. Kaymakamların, belediye başkanlarının, rektörlerin, belediye başkanlarının, valilerin ve dekanların özel kalemine bir aylığına bir genç konulup bir ay sonra Türkiye'nin en prestijli makamlarına bu gençler atanıyorsa bu sistemde sorun var demektir. Gencecik çocuklar parasını tahmin edemeyeceğimiz büyüklükte, pahalılıkta arabalara biniyor. Buna karşılık seninkiler, senin çocukların iş bulamadan açlık sınırında yaşıyorsa bu sistemde bir problem var demektir. Onun için bu sistemin değişmesi için, hukukun üstünlüğü için, insanların birbiriyle kavgasının önüne geçmek için bu seçimde Sayın Kılıçdaroğlu'na hep birlikte bir oyumuzu vereceğiz.
İnşallah.
Ve bu sistemi değiştireceğiz. Sizden istediğim odur. Allah yardımcımız olsun. Cenab-ı Hak iftiralardan korusun. Harama el uzatmaktan korusun, kul hakkından korusun. Şimdi ben kefilim, Sayın Kılıçdaroğlu'nun kul hakkına el uzatmayacağına eminim ve kefilim. Haram yemeyeceğine eminim ve kefilim. Dolayısıyla hem FETÖ, hem PKK, hem Hizbullah gibi örgütlere terör örgütü diyoruz ve bundan eminim, masaya oturmayacağından eminim. Ve bu ülkenin çocuklarının, gençlerinin rahat nefes alması için bir oyunuzu mutlaka sandığa gidip ailenizle birlikte Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermenizi sizden rica ediyorum. Aksi takdirde iftiralara, ayrımcılığa, şeffaflığın olmadığı kayırmacılığa, hırsızlığa, çalmaya, çaldırmaya devam edilir. Dolayısıyla da eziyeti çeken biz oluruz, siz olursunuz. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum.
Milletimizin güneşi sandıklardan doğacak.